Dağhan nasıl kurtulacak? Tahminlerimize geçmeden önce, Gaddar dizisi ile ilgili en güncel haberleri ve yeni bölümlerle ilgili tahminleri takip etmek için videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Enver'in Dağhan'a kurduğu tuzak sonucu Gürkan komiser cinayet görüntülerini seyretti. Peki Dağhan bu durumdan nasıl kurtulacak? Bizim birkaç tahminimiz var ve bizce kesinlikle bu sahnelerden birisi yaşanacak. En büyük ve kuvvetli ihtimal, Dağhan'ı Kerem Müdür kurtaracak. Kerem Müdür'e neden müdür dendiğini ve kime çalıştığı gibi konuları daha henüz net olarak bilmiyoruz fakat müdür karakteri sandığımızdan çok daha güçlü bir karakter ve dolayısıyla biz Dağhan'ı bu durumdan kurtaracak kişinin müdür olacağını düşünüyoruz. Diğer bir ihtimal de bu görüntülerin montaj olduğunun söylenerek işin içinden çıkılabilme ihtimali fakat bu çok düşük bir ihtimal. Enver, bu duruma engel olsa bile görüntüleri Gürkan komiserin izlemesinden dolayı biz bu işi müdürün çözeceğini düşünüyoruz. Sizin tahminleriniz nelerdir? Yorumlarda bekliyoruz, hoşçakalın.